Evet. Bu alkışlar hepinize sevgili izleyiciler. Bir kere tüm Tele1 çalışanlarından geliyor. Onu söyleyeyim arka planda. Biraz sonra hepsi tek tek ekrana gelecekler. Herkese merhaba. Hoş geldiniz Tele2 Haber'e. Tele1'de 24 Ekim günü saat 19.28'de kulağıma bir anda kayyımın sesi geldi. Bir dakika öncesinde zaten kayyım haberi gelmişti telefona. Kayyım haberini okuduk. Bir dakika sonra kayyım yayını kesin dedi. Bir aslında kayyım son dakikasıyla beraber bir iki kelime etmek istiyordum. Hem Tele1, Tele1'in 8 yıllık macerası, Merdan Yanardağ, Merdan Yanardağ'ın yarattığı Tele1'e dair. Ama ikinci bir uyarı mutlaka kes, yalanlara teslim olmayın diyerek kapattık. Yalanlara teslim olmamanız için yeniden Tele2 Haber'de 14 Kasım saat 19.28'de kayyımın yayınımıza son verdiği yerde teslim olmadığımızı ve teslim olmayacağımızı göstermek için sizinle birlikteyiz. Çok yoğun destek verdiniz. Çok teşekkür ediyoruz. Şu anda dün öğlen saatlerinde duyurduğumuz Tele2 Haber açılışını çok sayıda dostumuz desteklediler sosyal medyadan ve şu anda da canlı yayında o desteği böyle okuyamayacak bir hızda sağ taraftan akıp gittiğini görüyorum. Çok teşekkürler. Çok şey konuşacağız tabii. Bugün özel bir yayın yapacağız. Bugün bence Türk basın tarihine geçecek onurlu bir direnişi simgeleyen tüm çalışma arkadaşlarımız adına özel bir yayın yapacağız. Türkiye'de Çalışan Gazeteciler Bayramı çok bilinir. Patronların susturmak istediği gazetecilere karşı basın adıyla yayına geçen ve Çalışan Gazeteciler Günü olarak tarihe geçen bir hani benzeri bir günle karşı karşıyayız. Bu kez patronlar değil ama kayyım sesimizi kesmek istedi. Biz o kayyıma karşı 14 Kasım'da 19.28'de teslim olmuyoruz diyerek sizlerle birlikteyiz. Dediğim gibi anlatacağımız çok şey var. Bu özel yayın sonrasında planlı, programlı devam edecek canlı yayınlarımız elbette hepsini duyuracağız, konuşacağız ama arkadaşlarımı bekletmeyeyim. Hemen hepsini tek tek buraya çağırmak istiyorum. Bu onurlu direnişi hep birlikte sergileyen, az önce söylediğim gibi basın tarihine geçeceğine inandığım çalışma arkadaşlarımızı tek tek çağırmak istiyorum. Süleyman Sarılar, Tele1'in genel yayın koordinatörüydü ve ilk günden itibaren de Tele2 Haber'in çalışmalarında